Şimdi alem-i Hristiyaniyette bir şey vardır. Yaş günü derler hani, yaş günü. Şimdi aklıma geldi. Ne yapıyorlar? Bir pasta yapıyor. Öyle değil mi? Üstüne mumlar dikiyor. Adam kaç yaşındaysa, kadın kaç yaşındaysa mumlar yarı yarıya dikilir. altmış yaşında kadın altmış tane mum olmaz. Kadın otuz beşten yukarı gitmez. otuz beş tane mum. Tamam. Adamsa fark etmez. Buçuğuna kadar koyarlar oraya. İyi. Pastayı da dilimlerler. İşte iyi ki doğdun bilmem ne. Tamam. İyi ki doğdun. Ne olacak? Şap şup ya pastayı da yaş günü. Bizim Müslüman camia da buna özenir. Bak şimdi alınmak yok. Bir şey söyleyeceğiz. İslam dininde yaş günü var mı yok? Var. Kim dedi yok? Madem yok, kim dedi yok? Madem yok, kainatın fahri ebedisinin dünyaya doğuşunu niçin kutluyorsun öyleyse? Öyle. Hodri meydan. Yalnız bizim Müslüman o yaş günü nasıl yapılır onu bilmez. Onu bir bilse Hristiyana kaptırmayacak. Bak baba erenler sana bir şey söyleyeyim. Malına sahip ol, hırsızın başını belaya sokma derler adama. Biz malımızı çaldırmışız, malımızı. Adam kendi istediği gibi at oynatıyor. Ben yaş günü yapayım mı Müslüman? Yap. Nasıl yapacaksın? Pasta mı? Pasta yap. Mum dik demedik. Pasta yap. Yiyecek bir şeyler ihsan et. Ver, ikram et. Çağır memlekette ne kadar tanıdığın garip, fakir, fukara varsa topla. Güzel bir mevlid tertip et işte. Şimdi okut mevlidi. Güzel bir mevlid tertip et. Güzel sesli adamları da koy. Doğru dürüst Kur'an-ı Kerimleri okut. İhsanını, ikramını da yap. Ondan sonra kalk ayağa elhamdülillahi Rabbil Alemin diye bir de dua yaptıktan sonra de ki, ey buraya toplanan din kardeşlerim de, böyle de. Ben, siz de şahit olunuz, Allah huzurunda bir senemi daha yitirdim. Bunun muhasebesini yaptım. Kar hanesiyle zarar hanesine baktım, eşit geldi veya birbirine fazla geldi, bilmem ne oldu. Hepinizin huzurunda Cenab-ı Hakk'a karşı azmü cezmü kast eyledim. Bu bir sene işlediğim kötülüklerden şu anda vazgeçtim. Bugün benim yaş günümdür, sizin dualarınıza muhtacım de. Bak bakayım İslam'da yaş günü var mı yok mu? İslam'da her şey var kardeşim. İslam dini öyle kazık gibi bir din değil. Anladın mı? İslam'da her şey var. Her şey var. Şehvet var mı? Var. Olmaz olur mu? Din galası var. Ama İslamca yap. İslam'daki şehvet bahsi insana harama uçkur da çözdürmezem. Biz İslam'ı yaşamıyoruz ki, taklit ediyoruz. Taklit.
Vallahi itimat buyurun, bazen konuşurken ağzımdan kötü bir laf kaçacak diye ödüm kopuyor. Hırs basıyor insanı ya. Biz İslam'ı taklit ediyoruz. Taklit, tahkik değil. Tahkik değil, taklit. Neden? Cehennem var. Cehenneme atacak Allah. Bugün bütün Müslüman camia el ele vermiş, kafa kafaya vermiş, adeta beden bedene her neyse vermiş. Düşünce hakimiyeti bu. Allah'a akıl vermek. Nasıl? Cehenneme atacak diyor. Olmaz. Cehenneme layık olan insan, cehenneme layık olan insan kendi iradesiyle imanını katletmesi lazım gelir. Kendinden sonra gelecek olan sülbünden olsun olmasın, evladı iyal, yani bugünkü yetişenler işte diyelim. Hepimizin, kimimizin evladı öyle ya. Bugünkü yetişenlerin imanını katletmiş olması lazım ki cehenneme liyakatte bulunsun. Allah Resulü'nün muhabbetini kastı mahsusada gönlünden silmesi lazım. Hangi Müslüman böyle bir şey yapar durup dururken? Yapmaz. Hiç kimse yapmaz. Siler mi ya? Allah onu oraya koymuş. Hayır diyor, ayak diretiyor. Ben diyor niçin? Söyleme istemiyorum ama mecbur kaldık. Ben diyor niçin diyor çöl Arabının peşinden gideyim. Öyle demiyor mu? Bu kabahat nedir? Kimdedir bu kabahat? O adama desen kardeşim kabahatlısın, kabul etmez. Bu kabahat kimde? Alınmak yok, baştan söyledik. Müslüman camiada. İspat et, ederim. Müslüman camiada. Neden? beş yüz altı yüz sene, bin sene evvel Kur'an-ı Mucizül Beyan'da hüküm var mıydı yok muydu? Vardı. Olmaz olur mu? Doğumuna da, ölümüne de, hastalığına da, alışverişine de, beşeriyetin birbiriyle olan alakası için her türlü hüküm Kur'an-ı Kerim'de var. beş yüz sene evvel de var, şimdi de var. Ama bugün Müslüman camia kalkıp da beş yüz sene evvelki hükmü bugüne tatbik etmeye uğraşırsa İslam'ı kendi şahsında ayağa düşürür. Düşürür. Adamı alay ettirtir, alay. Açık söyleyeyim. Adamı alay ettirtir bir. İkincisi biz nereden mesul düşeriz? Kur'an-ı Kerim'de başka hüküm yok zaten. Tükendi işte. O eskilerle idare ediyoruz gibi olur. Bu gayretullah'a dokunmaz mı? Allah'a acizlik sıfatı isnat eder gibi olur mu? Haşa estağfurullah. Olmaz. Kur'an-ı Kerim'de o zaman da hüküm vardı.
İş nerede? Onu keşfedip çıkarabilmekte. Günün insanının kulağına bir şey koyduğumuz zaman ha desin şöyle dört dörtlük tamam arkadaş oturdu. Yoksa her zaman söyleriz, duadayken hurafattan bahsettim de onun için bunu buralara girdik. Her zaman söylüyoruz. Yok efendim yattım kabrede öldüm, tahtaları da koydular. E gecenin bir saati kalktım kafası tak tahtaya vurdu. Ben, aa, ben ölmüşüm dedi. Yok bilmem ne oldu. Adamı nerede yıkadınız? Şuracıkta. Oraya bir bardak su verin, verin. Ruhu gelip içecek. Ayakkabısını kapının önüne koyun, gelip alırlar. O da meçhul ha. Alırlar. Pekala başka işte efendim yedisinde bilmem ne gecesinde şunu okuyun. Kırkında aşure pişirin. Doksanıncı gecesinde pastırmalı yumurta yapın. Bırak böyle saçma şeyleri ya. Ve bunu İslam'a yükleyin. Vurun abalıya. Yahudi de böyle bekliyor dört gözle. Hadi bakalım da ne kadar saçmalık var be. Çıkarın anadımı yaşasın diyor. Biz de heriflere hizmet ediyoruz. Bak ciddi söylüyorum. Biz de adamlara hizmet ediyoruz. Hepsi bu kadar basit. Dini celili İslam'a değil ha. Onun için dedik ki taklitteyiz biz. Eğer o işin hakikatine Allah bizi bir layık görse vasıl eder. Layık değiliz demek ki. Öyle ya. Yaratıyor, yaşatıyor, layık olduğun yere ulaştırıyor. Da bitti tamam. Ha, layık değiliz. Onun için Cenab-ı Allah bizi böyle sürtün bakalım şimdi diyor. Sürtün. Niçin? Siz kendi kafanızın Müslümanısınız. Benim Habibim Muhammed'imin istediği Müslüman değiliz ki biz. Değiliz, olamıyoruz. Allah Resulü ne buyurdu? Benim istediğim gibi iki rekat namaz kıl. Mabudun bil hak olan Rabbim Allah'a kasem ederim ki Allah bütün semavatı senin ayağına serecek dedi. Allah Resulü diyor bunu, biz demiyoruz be. E hadi ne oluyor? İnsan niçin bugün ibadetinden zevk alamıyor? Niçin ibadetinden zevk alamıyor? Yatıyor kalkıyor. Hep öyle değil miyiz baştan aşağı? Darılmak yok, kızmak serbest. Yat kalk. Ramazan geldi, ben sana söyleyeyim. Ağrına gidecek ama söyleyeyim. Yat kalk, Ramazan geldi, aç dur. Bir müddet daha geçti, aleme para ver. Zekatın adı bu. Müslüman camianın haricinde kalanlar da diyor ki, zekatı, adam sen de diyor ya deli misin? Adam diyor parayla ibadet olur mu diyor. Bunlar hep Yahudi sokması ha. Bizim Müslüman da yutmuş. <clears throat> Halbuki İslam'ın esasında yatan beş temel unsur, umde diyoruz. Umde, savm, salat, hac, dişi, dizilişinde bile bir güzellik var be. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Tamam.
Eğer biz hakikaten İslam'ın hakikatini yaşasaydık, ilk önce ne kalkacaktı memleketten? Bak söyleyeyim mi? İlk önce bu komünizm düşüncesi kalkacaktı memleketten. Allah nizamını bilmez mi? Yanlış mı yapar yoksa? Yapmaz. Yalnız